Merhaba arkadaşlar. Bugün 11. sınıfa geçmiş sayısalcı arkadaşlara birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. TYT Türkçe'de paragraf soruları ve anlam soruları soruluyor bildiğiniz üzere. Burada paragraf sorularını ve anlama dayalı soruları iyi yapabilmek için iyi kitap okumuş olmanız gerekiyor. Bu yüzden her gün en az bir saat kitap okumanızı kesinlikle öneriyorum. Onun dışında her gün bir saat matematik çalışmanız gerekiyor. 9. ve 10. sınıf matematik konularını tamamlamanız, tekrar etmeniz oldukça önemli. Eğer erken bitirirseniz ya da bir saatten daha fazla çalışabilirseniz 11. sınıf matematik konularına da hızlıca bir göz atmanızda fayda var. 9 ve 10. sınıfta fizik ve kimya konularına da çalışmanız önemli. Her gün bir saat fizik ya da kimya çalışabilirsiniz. Bugün bir saat fizik çalıştıysanız ertesi gün bir saat kimya çalışabilirsiniz. Bu arada her gün 30 dakika İngilizce çalışmanızı da öneriyorum. İyi akşamlar arkadaşlar, kolay gelsin.